Ay Ozi, bugün pastanede <laughs> liselileri görmen lazımdı.
Canım.
Birbirlerine kur yapacaklar diye böyle pasta yedirmeye çalışıyorlar. <laughs> Çocuğun bir tanesi kızı öpeyim derken <laughs> sandalyeden düştü.
Kızım ben de uğraşmamıştım seni öpebilmek için.
Ya üf, çok sinir böyle. İlk defa bir sevgililer günde sarılamıyoruz birbirimize.
Haklısın aşkım. Yemin ediyorum bak sana söz veriyorum. Bundan sonra hiçbir sevgililer gününde ayrı kalmayacağız bebeğim.
Ya, evet kalmayalım zaten. Çok saçma çünkü.
Hakikaten.
Hı.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne diyeceğim?
Bir, bir buçuk saattir telefonda konuşuyoruz, haberin var mı? Sana bu ay acayip fatura gelecek ha.
<laughs> Aman ne yapayım? Özledim şapşal suratını.
<laughs> Yerim seni. Aa, Zeyno.
Ha. Ha.
Biz niye telefonda konuşuyoruz ki ya?
Ne yapalım?
Kızım ikimizde de bilgisayar var. Niye görüntülü konuşma şey yapmıyor, arama yapmıyor?
Aa! Ay çok salaz Ozan.
Hadi çabuk kapat telefonu, 5 dakika sonra yüzünü göreyim biraz. 5 dakika.
Tamam dur dur bir dakika bir dakika o zaman bir saat içinde bilgisayarın başında buluşalım, tamam mı?
Bir saate mi?
Evet. Kameralar karşısında hazırlıksız mı çıkacağım o zaman, saçma mı?
Ya saçmalama Zeynep, halka mı hitap edeceksin ya?
Tamam sen şey yapalım. Bir saatte bak orada ol. Bir saat sonra orada ol, yakarım valla. Hadi bay.
Zeynep.
Ay ne giysem acaba?
Çok tatlı ya. Zeynep. Aşkım. Ya kızım bilgisayar ya, bilgisayarı açsana. Ya tipe bak ya, Allah'ım ya Rabbim ya. Şuna bak, bir saat hazırlandı, süslendi.
Ozan. Oda numaran... Şöyle yapayım. Oda numaran ne? Ha? Üç... Ay inşallah üçlü bir şeydir. Aa, oda... <laughs> Peki de böyle gülerim. Evet böyle gülerim.
Çatlak ya.
Gülünce böyle... <laughs> Aa. <laughs> Seksi.
Ulan.
Ozan. Ozan ben de öyle oluyor.
Ne yapıyorsun kız deli?
Ben de seni özledim. Ben de seni özledim.
Kız şu bilgisayarın sesini açsana ya, buradayım ben. Ozan. Ulan şu süse harcadığın zamanın birazını teknolojiye harcasaydın var ya, biz çağ atlamıştık çağ.
<laughs> Ben de seni özledim.
Zeyno!
Seni özledim.
Ben de seni özledim de açsan da konuşsak.
Böyle yapınca olmuyor.
Allah'ım ya.
<laughs> Ya Ozan. <laughs> Ne? Ne dedi? <laughs> Seksi mi? Aa. <laughs> Ya aa, bu çok iyi oldu. <laughs> Ya.
Alo, Ozan neredesin?
Nerede? Ben mi neredeyim?
Evet neredesin? Abi de kadınlar hazırlanamaz derler. 2 saattir şeyin karşısında, bilgisayarın karşısında bekliyorum, kitap okuyorum. Fenalık bastı, neredesin?
Bilgisayar karşısında kitap okuyorsun ha. Memelerini hoplatıp zıplatıp acaba burun kıllarına bakıyor olmayasın? Ha canım?
Hayır, ne alakası var? Kitap okuyorum ya.
Ya bırak şu hayali kitabı okumayı da bilgisayarın sesini aç. Buradayım bir saattir, görüyorum seni. Aç şunu, bilgisayarın sesini aç da duy beni. Hadi.
Aa.
Tamam.
Aa. Aa, ben nasıl, niye ara peki şey yapamadım? Senin fotoğrafın var gibi geldi.
Hadi hadi.
Tamam.
Hadi bana.
Ya ama çok salaksın. Üf, say salak. Ama böyle de yapılmaz ki yani. Çok affedersin de yani. Önceden söylemen lazım. Böyle nereden bileyim ben senin şey yaptığını? Daha önce bir sapık gibi öyle izlenilir mi? Bildiğin halde önceden ara telefonla. Ne diye aramıyorsun? Niye dinlemiyorsun? Beni duymuyor musun? Görüyorum. Bu sefer seni görüyorum. Bu sefer seni görüyorum. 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 Seni görüyorum. Görüyorum. Bak ben de şey yaparım. Görüyorum.
Ben seni duyuyorum. O yüzden bari arkada konuşurken mikrofonu kapat sevgilim. <laughs> Ne haber aşkım?
Doğru. İyiyim. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim.
Kitap okuyordum da şey oldu.
Ha?
Hemen başla.
Ne?
Ne yapıyorsun?
Dur dur, burada daha net çekiyor. Bir dakika şu bir ayar.
Yalnız dur tatlım bir dakika.
Hı.
Şunu şöyle şuradan takayım o zaman. Ne haber?
Ya güzelsin. İyiyim sevgilim.
<gasps> Canım.
Oda numaran kaç biliyor musun?
Kaç?
111.
100.
<laughs>
Salak aman be, çok salaksın. <laughs> Ama ben burada kendime bakmaktan sana bakamıyorum ki adam akıllı.
333'te bakayım.
<laughs>
Aa, ben de kendime hiç bak. Ben de sana bakmaktan kendime bakamıyorum. Demek ki herkes sana bakıyor sevgilim. <laughs>
Ya dudaklarını göremiyorum. Öpücük.